Çapının uzunluğu sekiz santimetre olan bir çemberden bahsediyoruz burada. Demiş ki A B C kırk beş derece. Yani A B C neresi? A B C şurasının demiş kırk beş dereceden küçük bir açı. Şimdi kırk beş derece dediği için böyle sorularda yani işte kırk beş derece diyorsa demek ki kırk beş dereceyi kullanmamızı istiyor diye düşüneceğiz. Neden kırk beş dereceyi seçmiş? Bir tesadüf değil kırk beş dereceyi seçmesi. Diyelim ki bu kırk beş derece olsaydı. Değil ama yani şu yan tarafa çizeyim hemen bunu. Evet, yan tarafa çizdim. Böyle bir üçgen. Şimdi burada bilmemiz gereken şey şu ilk başta. Bakın şuradaki açı, buna çapı gören çevre açı diyoruz. Çap şurası, çapı görüyor bu açı. Çapı gören çevre açı, yani bu çevrenin üzerinde olduğu için çevre açı diyoruz. Ee, gördüğü yayın yarısına eşittir. Gördüğü yay neresi burası? Gördüğü yay şu yüz seksen derecelik yay. Bunun yarısı ne oluyor? doksan derece. Yani bu başka bir dille şöyle de diyebiliriz. Çapı gören açı doksan derecedir her zaman. Bu da bir kural. Bu soruya ilişkin bilmemiz gereken bir kural. Demek ki şurası doksan derece. Bunu da biliyoruz. Şimdi burası kırk beş derecesi, burası doksan derecesi, burası da kırk beş derece olacak. Değil mi? Kala kala kırk beş derece kalıyor. Şimdi soru bize demiş ki çapının uzunluğu sekiz santimetre. Çapı biliyoruz şurası yani sekiz santimetre. Burada da göstereyim sekiz santimetre. Şimdi böyle bir üçgende çap eğer sekiz ise kırk beş doksan kırk beş üçgeni bu hatırlarsanız. Diğer kenarlar neydi? İşte bir bir karekök iki üçgeniydi bu hatırlarsanız. Ya da Pisagor'dan anlatalım. Şurası x ise burası da x'tir. Dolayısıyla e, ilk kenarın karesi, birinci dik kenarın, ikinci dik kenarın karesi eşittir hipotenüsün karesine. Yani sekizin karesine eşit olacak. Bu ikisini toplarsak iki x kare eşittir sekizin karesi olur. E, bu altmış dört olur. X kare o zaman altmış dört. Bu buraya bölü olarak geçer. Bölü iki. Dolayısıyla burası otuz iki haline gelir. Kare de diğer tarafa karekök olarak geçer. X eşittir karekök otuz iki olur. Şimdi şuraya bu x'ler yerine gelin, geri alayım şunu. X'ler yerine gelin karekök otuz iki yapalım. Şurası karekök otuz iki olacak. Burası karekök otuz iki olacaktı. Eğer bu kırk beş derece olsaydı soruda. Ama diyor ki soru bize bu kırk beş derece değil. Ne? kırk beş dereceden biraz daha küçük bir açı. O zaman onu çizeyim şimdi. kırk beş dereceden biraz daha küçülteyim bu açıyı. Şimdi ne oldu? Açı kırk beş dereceden küçük bir hale geldi. Hangi açıdan bahsediyorum? Şu açı. Şu açı kırk beş dereceden biraz daha küçük bir açı. O zaman bu ne oldu? Tam tersi şekilde şu açıda artık kırk beş dereceden büyük bir açı haline geldi. Hala bu köşemiz çemberimizin üzerinde değil mi? Çünkü çapı görüyoruz hala ve bu açımız hala doksan derece. Ama ne oldu? Özetle ne diyoruz? Bir kenarımız uzadı. Yani hangi kenarımız uzadı? Şu kenarımız uzadı. Şu diğer kenarımız kısaldı. Şu kenar kısaldı. Şuradaki kenar kısaldı. Çünkü Açılar da bize aynı şeyi söylüyor. kırk beş dereceden daha küçükse bu açı, gördüğü kenar da daha küçük olmak zorunda. doksan derecenin gördüğü kenar en büyük kenar. İkinci büyük kenar neresi? Şurası. İkinci büyük kenar burası olmalı. En küçük kenar da üçüncü büyük kenar da burası olmalı, değil mi? Burası da tamam. Şimdi soru o zaman ne hale geldi? Yani bu aslında bu kadar uzun anlatımı şunun için yaptım. Bizim elimizde bir karekök otuz iki var. Eğer eşit olsaydı kenarlar karekök otuz iki diyecektik. Ama diyoruz ki şimdi bu açı kırk beş dereceden küçük olduğuna göre A C'nin alabileceği en büyük değer nedir diyor soru zaten. Buranın alabileceği. Demek ki otuz iki alabileceği en büyük değer. Bundan daha büyük olamaz. Peki buna en yakın değer hangisi? Şıklardan gidersek. Bu tür kareköklü ifadeleri düşünürken size şöyle bir şey önerebilirim. Bildiğiniz kareköklüleri, yani bunu şimdi kafadan hesap makinesi değilsiniz. Bunun karekök kaç olduğunu bulamazsınız. Ama şunu bulabilirsiniz. Yani karekök otuz altıyı biliyorsunuz. Değil mi? altı. Karekök yirmi beşi de biliyorsunuz. Bu arada zaten başka bir karekökünü bildiğimiz bir tam karekökü tam olan bir sayı yok. Dolayısıyla bu hangisine daha yakın diye bakacağız. Şimdi karekök otuz altıdan daha küçüktü. Burada değil demek ki bizim aradığımız şey. Yani beş, beşten büyük bir sayı ama altıdan küçük bir sayıyı arıyoruz aslında biz. Şimdi şıklardan gidelim. altı olabilir mi? Olamaz. Çünkü bu sayı altıdan küçük karekök otuz iki. Değil mi? altı olamaz. beş olabilir mi? beş olabilir. En büyük sayı. Çünkü yirmi beşin karekökü beştir. O da karekök otuz ikiden küçüktür. Demek ki aradığımız seçenek B seçeneği.